Ben buna Nitta'yla vururum. Kaleci tutacak da olsa vururum arkadaş.
俺の実力を見せてやるぜ。
Bir krit. Oha. Yuh.
これがブ ラジルの大地 で鍛え上げ た大い なるパワー。
Rainbow kritik attı ya adam. A otuz beş ile kesti ya. Var mı böyle bir şey? Ondan sonra gel de bu oyunu oyna. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Yine online maç yapacağız. Dünkü maçta hatırlarsanız gerçekten çok heyecanlı maç olmuştu. İki yıldıza yükselmiştik Platinyum'da ama ucu ucuna duruyoruz, yani yenildiğimiz an düşeceğiz. Yerimizi sağlamlaştırmamız lazım. Ama belli de olmaz, düşebiliriz. Zaten bu Platinyum seviyesi böyle asansör gibi, bir çıkıyorsunuz bir düşüyorsunuz. Böyle bir seviye. Süperstar'ı düşünemiyorum. Orada kesin, e, daha çok Japonlar vardır, uzak doğulular vardır. E, fenadır orası yani. Bakalım oraya gelebilecek miyiz arkadaşlar? Bu arada destekleriniz için teşekkürler. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Önerileriniz olursa, yorumlarınız olursa yine beklerim. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi bakalım başlayalım. Bakalım rakibimiz kim gelecek? Ya şu full karışık Japon'a da dönmek istiyorum ama işte yüzde kırk iki buff'la oynatabildiğim için şu an için askıya aldım. Birkaç maç oynadım aslında, görmüşsünüzdür. Blue Solid'le devam ediyoruz bakalım. Burada da Roberto handikap ya. Hep bahsediyorum her videoda ama Roberto gerçekten defansif özelliği hiç olmayınca aslında oraya Aoi'yi alsam, Aoi'nin de hem ofansı hem defansı iyi. Yani defansı da iyi. Pas kesmesi de var, kayması da. Ama Roberto da yok. Bu sefer de ama Roberto'yu çıkarırsam takım yüzde dört buff eksik oynayacak. Mavi Japonlarım. O yüzden Roberto'yu tutuyoruz bakalım. Duruma göre Roberto'nun yerine Aoi'yi alabiliriz. Şu ana kadar almadık ama bu hiç almayacağımız anlamına da gelmez değil mi? Rakibimiz geliyor bu arada, yüklenmek üzere. Umarım bağlantıda bir sıkıntı yaşamayız. Bu arada videoyu çektiğim tarih on dokuz Mayıs. O yüzden on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramınızı kutluyorum. E, ayrıyeten bugün, e, yine videoyu çektiğim tarih itibariyle Kadir Gecesi. Kadir Geceniz de mübarek olsun. Latin takım mıydı o? Hapı yuttuk. Latinse hapı yuttuk arkadaşlar. İyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Allah Latin. Adam mahvedecek bizi. <laughs> Mahvedecek bizi.
止めてやるぜ。
Bravo. Misugi. Pas kesmeleri nasıl da engellermiş. Nasıl da engellermiş. Şuraya atabilecek mi acaba? Şuraya. Nitta'ya. Bakalım.
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
Arkadaşlar adam bir de Black Ball'ları kasılıysa var ya, bu Latin takım öttürür ya. Şu an çünkü en güçlü takım Latin takımları. Biraz kulüp tak. Aa, nasıl kaleciye gitti o top ya. Nitta da yakalayamıyorsa artık. Elimizle adama verdik topu ya. Bravo Nitta. Atamadık ya. Tüh. Kasılı değil. Ben buna çekerim arkadaş. Ben buna Nitta'yla vururum. Kaleci tutacak da olsa vururum arkadaş.
俺の実力を見せてやるぜ。
Bir krit. Oha. Yuh.
これがブラ ジルの大地 で
Rainbow kritik attı ya adam. A otuz beş ile kesti ya. Var mı böyle bir şey? Ondan sonra gel de bu oyunu oyna. Tiksindiriyorlar bazen ya. Jito al onu. Bir zahmet. Ya nasıl offside? Hyuga'ya attım ya. Karşılıklı top kayıplarıyla devam ediyor bakalım. Yazık ama bu pozisyonları çok ararız. Yapmayın ya. Yapmayın böyle ya.
よし来い。行くぞ。
At hadi pasını at. Vallahi yazık oldu ya pozisyonlara. Rakip de bu arada yine görüyorsunuz uzak doğulu.
決定的なパスを送る。
Başka bir şey çıksa şaşırırdım zaten.
おお、
Fast Victorino ile kalenin dibine kadar girer şimdi bu.
来やがれ。
勝負だ。
Pas atsa kime atar? Şunu atar. Ben buna kayma yapacağım.
もっと全力で攻めろ。
Radunga kaptanları. Oo, bu adam habire görüyorsun.
このビクトリーノ様のスピード を忘れてもらっち ゃ困るぜ。
Habire Rainbow kritik atıyor arkadaş.
世界中 で 俺が最速。
Ve şu an şey açık mı? Full power'ı açmış mıydı? Açtı evet. Ama demin A otuz beş blokta nasıl attı anlamadım yani.
け
僕が止める。よし、今だ。
Bravo Misugi be. Bas. Çık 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 çık.
負けるか。
Bu adam Black Ball'ları kasmamış ama takımı iyi yahu. Pasımızı da engelledi. Ne yapayım? Şut mu çekeyim? Yok. Normal şut çekeyim. Enerjiyi harcamayalım durduk yere. Alacak zaten.
俺のパワーには誰もかないは しない。
Bizim full power da dolaydı bir hayırlısıyla.
うわ行くぜ。
Doldu da dakika kaç oldu?
こにゃら。
Offside mı? Bir arigato.
ありがと
Misugi ile başlayacağız. Bu sefer Tusu'yu deneyelim bakalım bir.
う。勝負だ。
よし来い。
Güzel. Tusu.
よし、ここを通す。
Rakibin full power'ı bitseydi.
行け、ドライブパス。行くぞ。
よし来い。
Ve kırk dördüncü dakikadayız. Mighty Interception var. Kayma var. Ne yapar bu adam? Tusu'yu harcayayım mı beyler? Harcayacağım ya. Deneyeceğim. Deneyeceğim kale dibinden.
美咲君、速いパス回し で勝負だ。
Oo. S yetmişi de keser bu şimdi.
よし、わかった。翼くん。
İyi kesemedi. Hadi Tusu. Haydi Tusu, son saniyede. İkinci yarıda kritikle başlarız. Haydi. Haydi Tusu. Haydi Tusu. Atalım şu fest kaleciye. Salinas'a.
負けるか。俺に 止められないシュートなどない。
Yok, yemedi. Hyuga'ya gel. Yok, direkt tuttu. Rengi de yeşil ya, renk üstünlüğü de var. Yapacak bir şey yok. Buna Aoi lazım bu kaleciye aslında da. Bu kaleciye Aoi lazım arkadaşlar. Ama Roberto'yu çıkarsam buff'ım azalacak. Neyse, uzatmalara gidersek Aoi'yi düşünebilirim. Götürebilirsem bakalım. Bari yenemiyorsak da yenilmeyelim, değil mi? Yenemiyorsan yenilme diye bir söz var. Rakibin yedek kalecisi var mı? Adam Brezilyalıları çıkarmış. Nambasa var. Brezilyalılardan kadro kurmuş adam ya.
Latin Amerika. Mavi Latin Amerika. İki tane yeşil almış. Güzel takım kurmuş. D C Hino var. Dreamfest Salinas. Kulüp Santana, Roberto, Fest, Victorino, Fest Natureza, Radunga'yı koymuş D M'ye. Black Ball kasılı olursa bu takım çok can yakar rakibin.
俺はこの試合限りで引退しても構わない。
Rivaoğlu mu aldı o? Rivaoğlu aldı.
やる。勝負だ。
Kojiro bir şeyler yaparsın umarım full power'da. Aldık mı? Alamadık. Bizden mi çıktı? Evet. Alın şu Galvan'dan. Al onu Nitta. Al onu be. Al be.
わしが相手して やるたい。
Benim bu topu almam lazım. Alınca da Tsubasa'ya mı? Roberto'ya falan atmam lazım.
絶対に俺たちが勝つぞ。
Umarım alırsın Jito.
ここは任せてみるか。
Evet.
行くぜ。
Haydi Jito.
こ の慈藤博様がぶち壊したい。
İşte bu.
うわうりゃとりゃ。
行くぜ。
Yok artık ya.
まだまだ 甘いぜ。
Nereden çıktı yine ya? Intercept, auto intercept. Gıcık oluyorum bu auto interceptlere ya.
それ。よし来い。行くぞ。
İlla Misugi ile mi pas atacağız arkadaş ya? Başka türlü olmuyor mu? Al işte adam geldi.
よし、準備はできたよ。
Kale dibine kadar.
全力で行くぞ。
Pas kesme yapsaydık keşke ya. Yakalayamadı Igawa.
こう俺に触れれば複雑骨折するぜ。くらえ。
Oo, bu şut var ya, felaket ya.
よし来い。
Uçurucu şut. Uçurucu şutu çekti Kulüp Santana. Hadi Genzo. Gol attı ama.
どんな強烈なシュートでもこの腕が砕けても止める。うわあ、
Bravo be. Bravo be Genzo. Bravo. Hadi bir atak şimdi. Kojiro'da top.
よしよし来い。負けるか。
Öbüründe ne var? X. Ben buradan çekeceğim arkadaş.
もっと全力で攻めろ。
Buradan çekeceğim. Yak bir Rainbow. Onlar da yandı iki kere. Bizde de bir kere yansın. Yok abi.
俺はもう負けるのは嫌だ。
大空翼に負けるのはもうたくさんだ。負けるか。
Bizim full power bitti bu arada. Adamın devam ediyor. Forward killer adam ya.
俺に止め られないシュートな どない。
Buna Tsu'yla atmak lazım. Tsu'yla ve Roberto'yla atmak lazım buna. Ishizaki. Eh, geçirdin.
俺が止める。
勝負だ。
Strong pass, Panther dribble.
守りは任せろ。
Bravo be.
行くぜ。
Bravo Igawa.
行くぞ。
負けるか。
Geçmez ki buraya. Kayma yaptı, süper.
グリーンカットパスだ。
Haydi Misaki. Haydi Nitta.
行くぞ。
よし来い。
Kayması var. Geç Roberto'ya. Ya nasıl geçmiyor ya? Pas atıyorum ya. A seksen ya. Ya saçmalık ya. Bazen gerçekten saçmalıyor bu oyun ya.
負けるか。勝負だ。
Böyle bir şey yok ya.
ここは任せてみるか。
Hepsini geçti, bravo.
俺が止める。行くぞ。
Pas atarsa offside. Bunu alman lazım ya bloğunla. Alman lazım bunu.
俺たちがナンバーワンだ。スカイホークシュートだ。
Igawa da bu top.
こんなシュート簡単に止められるぜ。
Bravo Igawa. Geç Hyuga'ya, geç Hyuga'ya. Ya geçmiyor abi, geçmiyor ya, geçmiyor ya. Uzatmalara gitti maç. Aoi'yi alsam mı? Ne diyorsunuz? Aoi'yi alacağım ya. Aoi'yi alacağım. Buraya da hadi bakalım. Buraya da Kishida'yı aldım. Üstünden pas atarlarsa geçmesin. Onda başlayacaktı değil mi? Bizden mi başlıyor?
俺は今間違いなく憧れのフィールドの上に立ったんだ。
この試合で俺は死んだ って構わない。
Nanbasa'yı aldı. Düşürecek bizi buff'la.
行くぞ。
よし来い。
Buna çalım atsak.
必ずかわす。
Takımı geriye çek.
行くぜ。行くぜ。俺は負けん。
Şimdi çok iyi düşünmem lazım ya.
Kapar mı acaba?
よし、ここを通す。行け、ドライブパス。
A seksenle de kapılmaz ki S yetmiş ya. A seksenle S yetmiş kapılmaz ya.
よし来い、勝負だ。よし、僕はこの一瞬を待っていたんだ。
Bende. Geç şunu ya. Geç şunu ya. Ya yok abi, geçmiyor. Top geçmiyor. Pas geçmiyor ya. Şu kanser Misaki'ye hidden gelse onu alacağım ha. Ciddiyim bak. Ama onun da rengi yeşil.
絶対に俺たちが勝つぞ。
来やがれ、勝負だ。
決定的なパスを送る。
よし、
お、
俺が相手だ。
行くぞ。
もっと全力で攻めろ。
よし、準備はできたよ。
Hadi Nitta be. Oo, Rainbow attı ya.
全力で行くぞ。
Rainbow attı ya. Abi ne kadar şanssızım ya. Adam üç kere Rainbow attı ya. üç kere Rainbow mu atılır ya? Yedik işte. Bir de gol da atıyor.
俺も翼を広げて大空に羽ばたく。
Yedik abi.
よし来い。
そんな。
Adam son dakikada attı bize ya. Al, gümüş atıyor. Rakibe veriyorsun maçı klab ya.
どんな 強烈なシュートでもこ の腕が砕け ても止める。
Resmen rakibe veriyorsun ya.
いや
Resmen rakibe verdim maçı ya.
心にぽっかりと穴が開いちまった感じだぜ。
Yani rakibe maçı veriyorsun ya. Bu kadar rainbow atar mı abi bir takım? Bu kadar atar mı? Bende niye atmıyor o zaman? Bende niye atmıyor o zaman?
俺の元に戻ってこい、友達。はあ。
Bitti zaten maçı, yapacak bir şey yok. Canım sıkıldı vallahi. Adam her kritiği rainbow, her kritiği gold. Nasıl baş edeceksin ki? Bir de Latin takım kurmuş zaten. Düştük bir yıldıza yine. Çıkmak için uğraşacağız. Belki tabletten oynar çıkarım tekrar. Düş. Bir yıldıza geri düştük. Yapacak bir şey yok. Of, ömür törpüsü bir maçtı ha. Geride bıraktık. <laughs> Neyse arkadaşlar, Dream Team böyle işte, böyle bir oyun. Bazen sevindiriyor, bazen sinir ediyor. Ama hakikaten yani bu kadar Rainbow kritiği anlamadım. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum maçla ilgili. Yapacak bir şey yok. Neyse arkadaşlar, Kaptan Tsubasa tüm hızıyla devam ediyor. Hem eski oyunlarıyla hem Dream Team'le hem de Rise of New Champions'ı büyük bir heyecanla bekliyorum. Geldiğinde o da olacak diye düşünüyorum. Umuyorum kanalımda. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için çok ama çok teşekkürler. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Tekrar on dokuz Mayıs Atatürk Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı kutluyorum. Ayrıyeten Kadir Gecemiz mübarek olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.